Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Sıcaklıklar düştü. Hafta içi toparlanıyor. Önümüzdeki hafta. Evet, güneyde hava akımları lodos, kuvvetli lodos da bekleniyor. Önümüzdeki hafta içi salı, çarşamba günleri özellikle. Hatta sıcaklıklarda ayın yirmisine doğru yirmi dereceleri daha görüyor. Ülkenin batı ve orta kesimleri özellikle ayın yirmi birinden sonra Balkanlardan soğuk ve yağış sistemlerde gidiş yapıyor. yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Ocak civarı hem soğuk hem yağışlı tarafta kalıyoruz. Muhtemelen de ay sonuna kadar da yani soğuk hava atağı var. Daha önümüzde vade uzun. Sıcaklık değerlerine bakarız. Kar sınırı hangi bölgelerde daha etkili kar yağışı bekleniyor. Onların da ayrı bir değerlendiririz. Ayın yirmisine kadar sıcaklıklar artıyor dedik. Ayın yirmi, yirmi üç, yirmi dört gibi soğuk hava atakları da başlıyor. Evet, yağış durumuna bakalım. Önümüzdeki günlerde nasıl? Evet, bugün daha çok Doğu Akdeniz, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun daha çok batısı biraz daha yer yer yağışlı. Yüksek kesimler yoğun kar yağışlı. Bugün akşam saatlerine kadar yer yer o bölgelerde yağışlar etkili, yükseklerde kar şeklinde. Ayın on beşinde yine Doğu Akdeniz'de yağışlar var. Gaziantep, Hatay çevreleri yağışlı. Yüksekleri kar şeklinde yarın. Evet, daha sonra Doğu Anadolu çevrelerine de Tunceli, Erzincan, Elazığ, Malatya çevreleri önümüzdeki birkaç gün yer yer yağışlı, hatta kar yağışlı yüksek kesimleri. Merkezlerde de kar zaman zaman. Evet, ayın on yedisinde Ege kıyılarına yer yer kuvvetli yerel yağışlar giriş yapıyor. Ayın on yedi on sekizinde yağışlar çok etkili gözükmüyor. Daha ki ayın yirmi bir Ocak tarihinde yine kuvvetli yağışlar hem Batı Akdeniz hem Ege çevrelerinden giriş yapıyor. Evet, iç kesimlerde yer yer yüksekler kar şeklinde dönüyor. Ayın yirmi ikisinde. yirmi ikisinde yirmi üç Ocak'ta da iç bölgelerde kar yağışları da etkili oluyor.
E C M F'nin Avrupa hava tahminlerinin yağış raporu bu şekilde. yirmi üçünde de yağışlar var. Batı bölgelerden giriş yapıyor. Çok etkili gözükmüyor ama şu anki tahminler bu yönde. Evet, bazı illerin diyagramlarına da bakalım. Uzun vadede nasıl? Evet, İstanbul. Evet, İstanbul diyagramına bakıyoruz. Ayın yirmi birinde bir yağış ihtimali var. Ayın yirmi dördünden sonra sıcaklıklar düşüşe geçiyor. Ortalama eksi beş, eksi altı civarında. yüzde yirmi altı kar ihtimali bulunuyor. Yağışlarda fena durmuyor. Uzun vadede iyi bir diyagram diyebiliriz. İzmir diyagramına bakıyoruz. İzmir'de de ayın on yedi on sekiz arasında yağışlar etkili. Ayın yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört arasında daha etkili yağışlar bekleniyor. yirmi dörde yirmi sekiz arasında sıcaklarda azalış var. Eksi iki, eksi üç ortalama sıcaklık haritasında yüzde altı kar ihtimali çok zayıf gözüküyor. Kayseri diyagramına bakıyoruz. Kayseri'de ayın on beş on altısı gibi zayıf yağışlar olabilir. Ayın yirmi üç yirmi dördünden sonra yağışlar geliyor, sıcaklıklar azalıyor. yüzde yetmiş bir kar ihtimali uzun vadede iyi. Doğudan Muş diyagramına bakıyoruz. Muş'ta da hatta bugün kar ihtimali var. Yağış olduğu takdirde kar şeklinde. Hatta yarın on altı on yedisinde bir ihtimal yağışlar oluşabilir. Ayın yirmi dördü ile otuz arasında hem kar yüzdeleri yüzde elli sekiz civarında, uzun vadede iyi kar yağışı, etkili kar yağışları da o tarihlerde beklentisi bulunuyor. Ordu, Doğu Karadeniz hattına doğru Ordu diyagramına bakıyoruz. Ordu'da eksi üç, eksi dört, sekiz yüz elli milibar sıcaklık ortalaması ayın yirmi üçünden sonra yağışlarda yer yer etkili gözüküyor. yüzde on altı kar ihtimali bulunuyor ayın yirmi yedi yirmi sekiz civarı. İç Anadolu çevresinde Karaman diyagramına bakıyoruz. Karaman'da on altısında zayıf yağışlar oluşabilir. Ayın yirmi üçünden sonra ay sonuna kadar yüzde elli beş civarında kar yüzdesi var. Yağışlarda biraz iyi duruyor. İç Anadolu'da Tokat diyagramına bakıyoruz. Tokat'ta da önümüzdeki süreçte pek etkili yağış gözükmüyor. Ancak ayın yirmi üç yirmi dördünden sonra yağışlar etkili olabilir. yüzde elli sekiz kar ihtimali var. Eksi üç, eksi dört ortalama uzun vadede iyi. Edirne diyagramındayız. Edirne'de de yağışlar etkili. Ayın on beşinde yağış ihtimali var. Ayın yirmisine doğru da yağış senaryoları biraz fazla. yirmi iki yirmi üç daha etkili yağışlar oluşabilir. yüzde on altı kar ihtimali var uzun vadede. Sıcaklık düşüşü İstanbul'a göre İstanbul'a benzer şekilde eksi beş, eksi altı ortalamayla uzun vadede yirmi beş yirmi sekiz arası. Ancak yağışları, yağış senaryoları az gözüküyor uzun vadede. Evet. E, E J M F'in uzun vadeli tahminine bakalım. Kar birikim haritası var. on altı Şubat'a kadar. Evet, bu da e, G F S uzun vadeli kar birikim haritasına göre, işte renk skalasına göre Karadeniz, Marmara, Doğu Anadolu, Toroslar, İç Ege'nin daha çok doğusu, İç Anadolu'nun batısı yüz santim üzeri, İç Anadolu'nun orta kesimleri yer yer otuz santim kar birikimi bekleniyor. Ege'nin iç kesimlerinde de yer yer on ila yirmi santim civarı ortalama, Trakya'da kırk santim civarında. Güneydoğu sınır çevrelerinde de çok etkili bir kar yağışı beklentisi yok. İşte Adana merkez çevrelerinde. Onun haricinde diğer bölgelerin hepsinde kar ihtimali bulunuyor. Uzun vadede değişime açık duruyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.